Ben de bugün sizlerle bir videoda daha beraberim. Bugün sizlerle GTC Ops'u açacağım. Başlayalım. Hatta şöyle bakalım. APK'sını verdim işte. Böyle bir resim arkadaşlar. Girin bu Play Store'ya. GTC Ops hemen yazarsanız ilk sırada çıkar. Benim şu an internet yavaş çekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi be. Tablet kafayı yedi şu an. Ah, gel arkadaşlar bu. Sonra bu yükledikten sonra açın. Çok güzel bir şarkı ya. Şarkının şeyi Altı Ocak'tır şeyi adı. %73 oldu. Sizde yavaş yavaş açılacak. Gördüğünüz kadarıyla böyle bir yer geldi. Hemen play demeyin arkadaşlar. İlk önce dünyaya girin. Burada arkadaşınız hangisindeyse ona tıklayın. Ben de hep burada oynuyorum. Sonra öyle geri gidin. Sonra kredi falan işte. Sonra play'a tıklayın. Buradan Facebook veya şeyden bağlanabilirsiniz, sorun değil. Bilgisayarda da oluyor. Gördüğünüz kadarıyla böyle profilim. Gördüğünüz kadarıyla böyle. Kilim 626, öldü 437, ratio 1.43. Ayarlar işte, buradan ayarlarınızı yapın. Sonra buradan silah boyatın. Benim XD45 boyalı en sevdiğim tabanca. Çok güzel bir tabancadır yani. Ben en çok sevdiğim şey bu. Burası market. Buradan kasa gelecek ilk girdiğinizde. Hatta şöyle play diyeyim. Tekrardan. Size at çıkacaktır, at yazın. Sonra story'e girin. Kutu açılımı. Buradan isterseniz satın alın. Play deyin sonra.
Gördüğünüz kadarıyla böyle bayağı bir server çıkıyor. Ama eğer diğerisine girerseniz mesela nasıl desem, şöyle çıkın full. Şurada dünyaya girin. Asya'ya değil. Çıktınız, girdiniz. Bakalım serverlere aynı mı? Gördüğünüz kadarıyla. Denemesinden yaptım. Ben bunu seçerim. Bu full tanıtımı. Şu üstte host var. Görüyor musunuz? Fitness bunu bilmiyorum ama böyle yapar. Host var. Host'a girin. Odayı kurun. 2 kişilik. Password 2. Evet, şunları da yapalım. Ve oda kuruluyor. Evet, şunu geriye alalım. Abi geriye al. Ah, bu iyiydi. Arkadan da ses geliyorsa kusura bakmayın. Gördüğünüz kadarıyla odam kurulmuştur. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.